Çiçekçide iki adet gül x lira, beş adet lale iki x lira. Çiçekçiden gül ve lalelerden oluşan bir demet çiçek alan Sezgin toplam on x lira ödüyor. Sezgin'in aldığı çiçek demetinde toplam yirmi bir adet çiçek bulunduğuna göre demetteki gül sayısı. O zaman şöyle yapalım. Yani bir tane gülün kaç lira olduğuna bakalım. Bir tane gül x bölü iki. Bir tane lale o da iki x bölü beş. Şimdi demetteki gül sayısına t diyelim. O zaman bunlardan e, gül sayısına t diyorsak o zaman x bölü ikiden aldı. T kadar para ödedi her biri için. Toplamda bu kadar para ödedi. Diğeri iki x bölü beş. Bundan da yirmi bir eksi t kadar aldı ve toplam ne ödedi? on x ödedi. Biz neyi arıyoruz? T'yi arıyoruz. İsterseniz şöyle x'leri otomatikman sadeleştirelim şöyle. Bunun paydasını beş ile bunun paydasını iki ile genişletirsek o zaman ortak payda on. Burası beş de oluyor. O zaman iki kere iki dört. dört ile yirmi biri çarparsak seksen dört eksi dört d eşittir on. Yani buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. Burası zaten t kalıyor burada. Burası yüz. seksen dört buraya eksi olarak geçiyor. T ne oluyor? on altı. Doğru cevap E. Birlikte sinemaya giden sekiz arkadaş en ön sıradaki birden sekize kadar numaralandırılmış koltuklar için bilet alıyor. sekiz kişiden ikisi diğerlerinden önce salona girip bileti alınan sekiz koltuktan ikisine rastgele oturuyor. Bu durumda kalan altı koltuğun numaralarının aritmetik ortalaması bir tam sayı oluyor. Oturulan bu iki koltuktan bir tanesinin numarası yedi olduğuna göre diğerinin numarası kaçtır? O zaman birden sekize kadar olan sayıları toplayalım. sekiz tane sayı var. Aritmetik ortalaması ilk sayıyla son sayıyı topluyorum. ikiye bölüyorum. Yani bunun e, ne oluyor o zaman? Toplamları otuz altı oluyor. Şimdi bunun bir tanesine oturulmuş, yedi numaraya oturulmuş. O zaman kalan aritmetik ortalaması ne olacak? yirmi dokuz olacak. Şimdi e, bir tanesine daha oturulacak. O zaman altı tane kalıyor. E, yani o zaman buradan bir sayı çıkaracağız. Çıkardığımız sayı altıya tam bölünecek. iki olsa olmaz. üç olsa olmaz. dört olsa olmaz. Ama e, altı olsa olmaz. beş olsa beşi çıkardığımızda yirmi dört. Bu yirmi dört altıya tam bölünür. O zaman doğru cevap D. Burçin dördüncü denemesindeki sekiz rakamının yeri dışında dört tahminde de bütün rakamların yerleri yanlış olduğuna göre telefonun ekran kilidi şifresi kaçtır diyor. Yani buralarda hep yanlış tahminde bulunulmuş. O zaman e, altıların gerçek yeri neresi olacak? Burası olacak. O zaman yedilerin gerçek yeri burası olacak. O zaman birin gerçek yeri burası. bin sekiz yüz yetmiş altı. Doğru cevap E seçeneği.
Bir evin mutfağının yeri kare şeklinde mavi ve beyaz karolarla şekildeki gibi döşenmiştir. Mavi renkli karoların sayısı elli dört olduğuna göre kullanılan toplam karo sayısı kaçtır deniliyor. Şimdi burada baktığımız vakit nasıl bir şey yapılmış? Yani periyoda bir bakalım. Şöyle üçlü periyotlar gibi düşünelim şöyle. Şurası şöyle. Şöyle üç üç gibi kullanılmış şöyle. Tekrar şöyle üçlü, tekrar üçlü. Son satırda da sadece beyaz kullanılmış. Şimdi buradan elli dört tane olmuş. Yani şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası böyle gidiyor yani. Şimdi şuradan elli dördü o zaman önce üçe bölelim. on sekiz. O zaman on sekizi ikiye bölelim. O zaman dokuz. Yani şuralarda dokuz tane var yani şunlardan. O zaman bu dokuz taneyi hesaplayalım. Yani şurası bir, iki, üç bölü dokuz. O zaman ne olmuş oluyor? Şöyle yirmi yedi, yirmi sekiz. Demek ki yirmi sekiz. yirmi sekizde on ile çarparsak on tane satır var. iki yüz seksen. Doğru cevap D. Bu fabrikada bir günde toplam altı yüz çift ayakkabı üretilmektedir. Kadın ayakkabıların kırk çifti sandalet, yüz çifti spor. Bu fabrikada bir günde çift olarak üretilen toplam spor ayakkabı sayısı toplam klasik ayakkabı sayısının bir bölü üç olduğuna göre. O zaman şöyle yapalım. Yani, e, burada, e, toplam klasik ayakkabı sayısına şunlara üç K dersek o zaman şurası da ne olacak? K olacak şu ikisinin toplamı. O zaman şurası ne olacak? K eksi yüz olacak. Bir günde kaç çift erkek spor ayakkabısı üretilir deniliyor. Yani bizden de neyi soruyor? K eksi yüz soruyor. Buna da soru işareti diyelim. Şimdi o zaman toplayalım. Şurada kırk var, yüz var. Ondan sonra şu ikisinin toplamı üç K. Şunu da toplayalım. O zaman şöyle yapalım. Topladığımızda dört K artı kırk bu neye eşit? altı yüze eşit. O zaman dört K ne olacak? beş yüz altmış. O zaman K ne olacak? yüz kırk. yüz kırktan da yüzü çıkarırsak kırk yapar. Doğru cevap A. Buna göre gruptaki toplam kız öğrenci sayısı. Şimdi toplam kırk altı kişi var. İkişerli grup yapılıyor. Kız ve erkekten oluşan ikişerli grup sayısı kız, erkek. Şöyle nokta nokta diyelim. Buradan on iki tane grup var. Sonra erkek erkek. Sonra ne var? Kız kız var. Şöyle üç nokta üç nokta yapalım. Şimdi iki erkek öğrenciden oluşan ikişerli gruplardaki öğrenci sayısı, yani erkeklerin sayısı toplam erkek öğrenci sayısının bir bölü dördüymüş. Şimdi buradaki o zaman erkek sayısı grup sayısına ne diyelim? K diyelim. O zaman buradaki e, ne olacak? bir bölü dördü buradaymış. O zaman şurada ne olacak? E, buradaki erkek sayısının üç katını istiyoruz. O zaman altı, üç K. E, yalnız burada çifter çifter saydık. O zaman burası altı K olacak. O zaman buradan K ne olacak? iki olacak. O zaman kırk altıyı ikiye bölelim. Kaç sıra var? yirmi üç sıra var. Şimdi şurada ne var? on iki sıra var. Burada da iki, on dört. O zaman on dört çıkarırsak o zaman geriye ne kaldı? dokuz sıra da burada var. dokuz kere iki on sekiz. on iki de burada kız var. Toplam ne yapıyor? otuz. Doğru cevap C.
Alp, Bora ve Cenk'in elinde toplam kırk beş adet badem vardır. Alp bademlerinin bir bölü üçünü Bora'ya, kalan bademlerin yarısını Cenk'e veriyor. O zaman Alp'in bademlerinin sayısına altı K diyelim. Şurada Bora var, şurada da Cenk var. Şimdi bir bölü üçünü Bora'ya veriyor. O zaman iki K'sını Bora'ya verdi. Kalan bademlerin dört K kaldı. Yarısını da Cenk'e veriyor. Cenk'e de iki K veriyor. O zaman kendisinde iki K kaldı. Cenk ise elindeki bademlerin dört tanesini yiyor. Bu durumda o zaman şöyle dört tanesini de yemiş. O zaman burada normalde C vardı. Buradan bir dört kayıp söz konusu. Bu durumda Bora'nın badem sayısı Alp'inkinin iki katı. O zaman burada e, iki katıysa bu iki K ise o zaman burası ne olacak? Başlangıçta da iki K var. O zaman burası ne olacak? dört K olacak. Cenk'in sahip olduğu badem sayısı ise yirmi oluyor. Yani o zaman burada da e, bununki kaç tane kaldı? yirmi tane kaldı. Demek ki daha önceden kaçmış? C artı iki K yirmi dörtmüş. Toplam kırk beş vardı. O zaman kırk beşten yirmi dördü çıkaralım. yirmi bir. O zaman bunlarda yirmi birer tane var. O zaman bunları ne yapalım? O zaman şöyle üçe bölelim. O zaman burada yedi tane var. Bunda on dört tane var. Buna göre başlangıçta buradaki badem sayısı yani iki K'yı soruyor. O da yedi. Doğru cevap C. Dolu bir şişenin ağırlığı dokuz yüz altmış gramdır. Suyun bir bölü üçü içilip şişeye içilen suyun yarısı kadar soğuk su ekleniyor. Son, bu durumda şişenin ağırlığı sekiz yüz kırk gram olduğuna göre şişenin boşken ağırlığı kaç gramdır deniliyor. İsterseniz su miktarına altı V diyelim. Yani bir bölü üçü içiliyorsa iki V'si içilmiş, geriye dört V kalmış. İçilen suyun yarısı kadar su ilave ediliyor. V kadar su ilave ediliyor. Yani beş V oluyor. O zaman şöyle yapalım. altı V artı şişenin boşken ağırlığına da X diyelim. Bu ne olacak? dokuz yüz altmış olacak. beş V artı X de bu da ne olacak? sekiz yüz kırk olacak. Şimdi eksi bir ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Önce bir V'yi bulalım. V'miz ne oldu? yüz yirmi oldu. O zaman altı V ne olur? altı V de o zaman yedi yüz yirmi olur. yedi yüz yirmi ile X'i topladığımızda dokuz yüz altmış. O zaman X ne olacak? iki yüz kırk olacak. Doğru cevap C. Buna göre Sezin halı yıkama ücreti olarak toplam kaç lira ödemiştir deniliyor. Şimdi bir halı yıkama firması el dokuma halının metrekaresini yirmi liraya, makine halısını on iki liraya. Sezin iki tane on metrekare, iki tane dört metrekare, bir tane de sekiz metrekare halı yıkaması için bu firmaya veriyor. Ve beş halıyla ilgili aşağıdakilerden bilinmektedir. İki tanesi el dokuma halısıdır. El dokuma halıların metrekaresi makinelerinkiyle aynıdır. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Kaç metrekare ona bakalım. iki tane on metrekare yirmi yapar. iki tane dört sekiz yapar. bir tane de sekiz, e, onu da yazalım. Toplamda ne olmuş oluyor? otuz altı. otuz altı ikiye bölsek on sekiz. Demek ki on sekiz olacak. O zaman şöyle yapalım. O zaman bu da on sekiz metrekare, bu da on sekiz metrekare.
İki tanesi el dokuma halısıymış. Toplamlar on sekiz oldu. Sezgin halı yıkama ücreti olarak toplam kaç lira öder? on sekizi yirmi ile çarparsak üç yüz altmış lira birisi için ödüyor. on sekizi on iki ile çarparsak e, bu da otuz altı, on sekiz, iki yüz on altı. üç yüz altmış ile iki yüz on altıyı toplarsak beş yüz yetmiş altı, doğru cevap E. bir doların satış fiyatının altı nokta bir lira olduğu bir döviz bürosunda bir miktar Türk lirasını dolara çevirmek için veznedeki görevliye veren Ali'ye görevli yüz dolar veriyor ve elli kuruş daha verirseniz size beş dolar daha verebileceğim diyor. Yani şöyle yüz beş doları bir hesaplayalım. altı nokta bir ile çarpalım. Şurası yüz beş. Bunu çarpalım. Burası altı yüz otuz. Şöyle toplayalım. beş, sıfır, dört, altı yüz kırk lira elli kuruş. Demek ki e, altı yüz kırk lira vermiş. Ali elli kuruş vererek beş dolar daha alıp döviz bürosundan ayrıldığına göre Ali'nin başlangıçta vermiş olduğu para ne olacak? D seçeneği olacak. Bu durumda okula gelen öğrenciler dört tane ceviz fazla almış olduğuna göre okula gelmeyen öğrenci sayısı kaçtır deniliyor. yüz yirmi ceviz var, on beş öğrenci var. O zaman ne oluyor? sekizer tane dağıtacak. sekiz yerine ne oluyor? Okula gelmediği için öğretmen onlara vereceği cevizleri diğer çocuklara eşit paylaştırıyor. dört tane ceviz fazladan almış. O zaman her biri on iki ceviz almış. O zaman yüz yirmi on ikiye böldüğümüz vakit o zaman on öğrenci gelmiş. O zaman on beşti. on tane gelen var. O zaman gelmeyen beş. Doğru cevap D. Havayolu şirketi yolcularına en fazla x kilogramlık bagaj hakkı tanımaktadır. Belirtilen bu ağırlığı aşan yolculardan fazla olan her bir kilogram için ek ücret almaktadır. Bu havayolu şirketini tercih etmiş olan iki kardeşin bagajları toplamı elli kilo geliyor ve her ikisinin de bagaj ağırlığı limiti aştığı için toplam otuz iki lira ödüyorlar. Başka bir yolcu da kırk kilogram gelen bagajlar için limiti aştığı için yüz otuz altı lira ödüyor. Buna göre x kaçtır deniliyor. Şimdi iki kardeşin bagajları toplamı elli ise o zaman bir tanesi ne olacak? yirmi beş olacak. O zaman bir tanesinin ödemiş olduğu para da ne olacak? on altı olmuş olacak. O zaman şöyle yapalım. yirmi beşten e, x kilogramlık bagaj hakkı var. Onu çıkaralım. Ondan sonra bagaj fiyatını bilmiyoruz. Onun için de ona A diyelim. Ve bunun için ödemiş olduğu paraya da on altı lira diyelim. Diğeri ise kırk. kırktan x'i çıkaralım. Sonra bunu A ile çarpalım. Bu ise ne ödüyor? yüz otuz altı lira para ödüyor. Burada her iki tarafını oranlayalım şöyle. Şunlar A'lar otomatikman sadeleşecek. O zaman yüz otuz altı yani dört ile sadeleştirsek ne olur? Şurası dört ile sadeleştirdiğimde dört oluyor. Bunu da dört ile sadeleştirelim. üç kere dört on iki, on altı. O zaman burası da ne olacak? dört. otuz dört olacak. Tekrar iki ile sadeleştirelim. O zaman on yedi. İçler dışlar çarpımı yapalım. yirmi yedi ile on beşi çarptığımızda, yirmi beş ile on yediyi çarptığımızda on altı olsa dört yüz, dört yüz yirmi beş eksi on yedi x eşittir seksen eksi iki x. Yani buradan on beş x. O zaman seksen çıkarırsak o zaman burası da ne olacak? üç yüz kırk beş olacak. O zaman üç yüz kırk beşi ne yapıyorum? on beşe bölüyorum. iki kere on beş otuz, kırk beş, üç, yirmi üç. Doğru cevap B.
Ayakkabı mağazasına topuklu ayakkabı almak için giden Didem ve Gonca aynı ayakkabıyı deniyorlar. Didem ayakkabıyı giydiğinde Gonca'dan yedi santim daha uzun oluyor. Gonca ayakkabıyı giydiğinde ise Didem'den on bir santim daha uzun oluyor. Buna göre ayakkabının topuğunun uzunluğu kaç santimetredir deniliyor. Şimdi aynı ayakkabıyı deniyorlar. Yani Didem giyerse ne olmuş oluyor? Gonca'dan yedi santim uzun oluyor. O zaman Didem artı ayakkabı Gonca artı yedi. Gonca ayakkabıyı giyerse Gonca artı ayakkabı, o zaman Didem artı ne olmuş oluyor? on bir olmuş oluyor. Ayakkabının topunun uzunluğu isteniyor benden. O zaman şöyle taraf tarafa toplayalım. Şunlar gidiyor, şunlar gidiyor. iki A ne oldu? on sekiz oldu. O zaman A nedir? dokuzdur. Doğru cevap da nedir? D'dir. Oynanan oyunların sonucunda Beril dokuz, Cenk dört, Damla iki puan aldığına göre Ayşe'nin puanı kaçtır deniliyor. Şimdi dört arkadaşlar iki kişilik bir oyun oynuyorlar. Kazanan üç, kaybeden sıfır. Berabere kalanlar da birer puan alıyorlar. O zaman şöyle yapalım. Beril dokuz puan aldıysa Beril Ayşe ile, Beril Cenk ile, Beril Damla ile oynadığı bütün maçları ne yapmış? Kazanmış yani. O zaman başka hangi maçlar olur? O zaman şöyle yapalım. Beril'i hesapladık. Ayşe Cenk'le olur. Ayşe Damla ile olur. O zaman Cenk de Damla ile olur. Şimdi şuradaki maçlardan A C D'nin hiç puan alma durumu söz konusu değil. Gelin buraya, Cenk de dört puan almış, Damla da iki puan almış. O zaman şu maçlar kesinlikle berabere bitmiş yani. Şöyle bir bir bitmiş. Puanlar bu şekilde olmuş. Çünkü D iki puan almış. C'nin başka puan alacak yeri yok yani. Cenk de dört puan almış. Cenk de o zaman şuradan e, A sıfır puan almış. Cenk de şuradan ne olmuş? üç puan almış. O zaman Ayşe'nin alabileceği puan sadece bir. Doğru cevap A seçeneği. yirmi yedi çocuk aynı yaşta olanlar aynı grupta olacak şekilde gruplandırıldığında dört farklı grup elde ediliyor. Elde edilen bu gruplarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her gruptaki çocuk sayısı grubun yaş ortalamasıyla aynıdır. Birinci gruptakilerin yaşları toplamı ikinci gruptaki yaşların toplamının dört katıdır. Yani birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. Kaç kişi olduğunu bilmiyoruz ama çocuk sayısı grubun yaş ortalaması. Yani çocuk sayısına A diyorsak o zaman yaş ortalaması da ne olacak? A olacak. Çocuk sayısına B diyorsak o zaman çocuk ortalaması da ne olacak? B olacak. C ise C olacak. D ise D olacak. Bunları biliyoruz. Birinci gruptakilerin yaşları toplamı yani A kare. İkinci gruptaki yaşların toplamı dört katı. Yani B karenin e, kaç katıymış? dört katıymış. O zaman şöyle yapabiliriz. Yani A bölü B ne olacak? A kare bölü B kare dört olduğu için A bölü B iki olacak. Yani A yerine çok rahatlıkla şöyle iki B yazabiliriz. Yani şurası da iki B, şurası da iki B. İkinci gruptaki çocuk sayısı üçüncü gruptaki çocuk sayısından iki fazladır. O zaman B ne olacakmış? Üçüncü gruptaki çocuk sayısından iki fazla. B ne olacakmış? C artı iki olacakmış. Üçüncü gruptaki çocuk sayısı dördüncü gruptaki çocuk sayısından bir eksiktir. O zaman buradakinden de bir eksik. O zaman burasına B'ye ne dedik? C artı iki dedik. Buraya C dedik. Üçüncü gruptaki çocuk sayısı bir eksik diyoruz. O zaman burası da ne olacak? C artı bir olacak. Buna göre dördüncü gruptaki çocuk sayısı kaçtır deniliyor. Yani şimdi buradan da e, A yerine de ne yazacağız? A'yı da yazalım. iki B yani iki C artı dört yazacağız. Artık şunları biliyoruz. Yani şu var, şu var, şu var, şu var. Bunların toplamı kaç C yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş C. Sayıları toplayalım. dört, iki, bir. Bu da yedi yapıyor. Toplam ne? yirmi yedi. O zaman beş C yirmi. C ne geldi? dört geldi. O zaman neyi soruyor bize? Burayı soruyor. Bu da ne yapıyor? beş yapıyor. Doğru cevap B. Çocukların yaşları farkı sekiz olduğuna göre büyük çocuğun payına düşen fındık sayısı kaçtır deniliyor. O zaman birinin yaşına x dersek diğerinin yaşı ne olacak? X artı sekiz olacak. yirmi yedi tane fındık var. Her biri bugünkü yaşı kadar fındık alacak şekilde paylaştırıldığında üç fındık artıyor. O zaman yirmi yediden üç çıkarırsak yirmi dört. E yaşları toplamı o zaman ne olacak? yirmi dört olacak. O zaman iki x on altı olacak. O zaman x ne olacak? sekiz olacak. O zaman biz neyi arıyoruz? X artı sekiz, o da on altı. Doğru cevap C. Asude'nin bugünkü yaşı altı yıl önceki yaşının yüzde yüz yirmisidir. Asude'nin altı yıl önceki yaşına isterseniz ne diyelim? beş K diyelim. Bunun yüzde yüz yirmisi ne olur? altı K olur. Bu altı yıl önceydi. O zaman şöyle yapalım. beş K'ya altı ilave ettiğimizde altı K eşit olacak. O zaman buradan K ne olacak? altı olacak. Demek ki Asude'nin şimdiki yaşı otuz altı. Şeyma'nın bugünkü yaşı sekiz yıl sonraki yaşının yüzde altmışıdır. O zaman şöyle yapalım. Şimdiki yaşına on M diyelim. O zaman sekiz yıl sonraki yaşının yüzde altmışıdır. sekiz yıl sonraki yaşında ne olacak? on M artı sekiz olacak. O zaman bunun nesini hesaplayacağız? yüzde altmışını hesaplayacağız. O zaman şöyle yapalım. altmış bölü yüzü neye eşit olacak? on M'ye eşit olacak. Şunda şu sadeleşir. üç bölü beş. O zaman içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle burası elli M olur. Şunu da dağıtalım yani. Burası da otuz M artı yirmi dört olur. Buradan yirmi B ne oldu? yirmi dört oldu. O zaman dört ile sadeleştirelim. beş M'de ne olur? altı olur. Şimdi şimdiki yaşı ne olmuş oluyor? O zaman on M'de ne olmuş oluyor? on iki olmuş oluyor. O zaman yaşları toplamı ne yapar? kırk sekiz yapar. Bugünkü yaşlar toplamı dört yıl önceki yaşlar toplamının yüzde kaçıdır? Yani bunun o zaman dört yıl önce dört, dört daha sekiz, sekiz çıkaralım. dört yıl önceki yaşları kırk. O zaman kırk, şimdi ne? kırk sekiz. O zaman yüzde kaç? Yüzde x diyelim. Şimdi şunları yirmi ile sadeleştirsek ikiye beş, şunu bir ile iki ile sadeleştirsek bire yirmi dört. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. yüz yirmi. Doğru cevap B. Kardeşim bugünkü yaşları toplamı otuz dörttür. Ortanca kardeş doğduğu yıldan sekiz yıl önce doğsaydı büyük kardeşten iki yaş küçük, beş yıl sonra doğsaydı küçük kardeşten bir yaş büyük olacaktı. O zaman şöyle yapalım. sekiz yıl önce doğsaydı büyük kardeşten iki yaş küçükse o zaman büyükle ortanca arasındaki fark ne olacak? Ortancaya A dersek sekiz yıl önce doğsa bile iki yaş küçük olacak. Demek ki on yaş fark var.
beş yıl sonra doğsaydı küçük kardeşten bir yaş büyük olacaktı. Demek ki e, küçükle de arasında altı yıl var. O zaman küçükte ne olacak? A eksi altı olacak. O zaman bunları toplayalım. üç A artı dört eşittir otuz dört. üç A eşittir otuz. Buradan A ne geldi? on geldi. Demek ki bunun yaşı on, bunun yaşı dört, bunun yaşı da ne olacak? yirmi olacak. Hangisi yanlıştır diyor. Bu doğru. Bu da doğru. on, beş, iki ile orantı, bu da doğru. Küçük kardeş doğduğunda büyük kardeş on altı yaşındadır. Bu yanlış. D seçeneği. Hicri yılı miladi yıla çevirmek için hicri yıl otuz üç ile bölünür. Elde edilen sayı en yakın tam sayıya yuvarlanır ve hicri yıldan çıkarılır. Sonuç altı yüz yirmi iki ile toplanır. Örneğin bin dört yüz yirmi bir. Ne yapılıyor? otuz üçe bölünüyor. En yakın tam sayıya yuvarlanıyor. Bundan bu çıkarılıyor. Ondan sonra altı yüz yirmi iki ilave ediliyor. bin üç yüz kırk dokuz. O zaman bin üç yüz kırk dokuzu ne yapıyoruz? otuz üçe bölüyoruz. Kaç defa var? dört, dört kere üç, on iki, elde var bir, on iki, yüz otuz iki, yirmi dokuz. Yani o zaman bu kırk küsür. kırk nasıl küsür? Bu kırk bire yuvarlayacağız. O zaman ne yapacağız? bin üç yüz kırk dokuzdan önce bir kırk biri çıkaralım. Çıkardığımızda ne olur? bin üç yüz sekiz olur. Sonra buna ne yapıyorum? altı yüz yirmi iki ilave ediyorum. sıfır, üç, bin dokuz yüz otuz. Doğru cevap B.